Kampüsün Nabzı programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Cihan Mert. Her hafta farklı bölümlerden aldığımız konuklarda bu haftaki konuğumuz İlayda. İlayda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ ol. İlayda bize biraz kendini tanıtabilir misin? İlayda Alpago kimdir?
Tabii bahsedeyim. Ee, adım İlayda, soyadım Alpago. Iğdırlıyım, yirmi bir yaşındayım. Ee, Van'da İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, ekstra part-time olarak bir işte çalışıyorum, garsonluk yapıyorum. Ee, boş zamanlarımda piyano kurs- kursuna gidiyorum. Ekstra işte gezmeyi, fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için sosyal aktiviteler yapıyorum. Gezmeyi de çok seviyorum. Ee, elimden geldiğince her yıl iki üç şehir gezmeye çalışıyorum. İşte İlayda bu. <laughs>
Güzelmiş. Peki ilahiyat bilerek, isteyerek geldiğin bir bölüm mü?
İlahiyat başta isteyerek, e, istemedim daha doğrusu. Daha sonradan fikrim değişti.
Şimdi istiyor musun?
Evet, şu an istiyorum ve mutluyum bölümümden.
İlahiyatı istemiyordun ya başta.
Evet.
İstemediğin zaman başka bölüm niye tercih etmedin? Geldikten sonra mı istedin yoksa istemişken mi geldin?
Şöyle oldu. E, o süreç beni biraz etkiledi. E, istediğim bölüm psikoloji bölümüydü.
Hı hı.
E, o süreçte psikolojimin e, <laughs> şey sınav stresini kaldıramayınca düşününce sonra dedim ki bu bölümü okumak hiç bana göre değil.
Bozuk olduğunu düşünüyordum.
Durdum düşündüm, dedim ki ne okuyabilirim? İşte çevrem olsun, arkadaşlarım olsun bu bölümü önerdi. Dedi ki okuyabilirsin, yapabilirsin, hani zor bir bölüm de değil. Başta e, ön yargılı geldim. Çok çok ön yargılı geldim. Ama baktım ki zor değil, aksine eğlenceli ve güzel geçen bir bölüm. Devam etmeye karar verdim ve pişman değilim.
Okul dışında neler yapıyorsun aktivite olarak?
Okul dışında geçen seneden beri piyano kursuna gidiyorum, fotoğrafçılık kursuna gidiyorum. Ee, üniversitenin genç ofisinde devam ediyorum.
Bunlar üniversitenin mi yoksa? Hı hı.
Ee, ekstra işte çalışıyorum.
Hı hı.
Garsonluk yapıyorum part-time bazı zamanlar. Onun dışında işte arada bir arkadaşlarımla gezmek, dolaşmak, öyle aktiviteler.
Peki bu yaptığın diğer kurslar, piyano olsun, e, diğer gittiğin etkinlikler, faaliyetler, bunlara nasıl yapmaya karar verdin?
Y- Piyano hep bir merakım vardı piyanoya. Hani gideyim, çalayım, öğreneyim. Çok farklı ve güzel bir şeydi. İstediğim, hep istediğim çalma şeyleri vardı. Müzikler vardı, şarkılar vardı. Diyordum bunları çalacağım. Sadece bunlar için işte. Öyle piyano öğrendim ki burada piyano kursu var. İmkan var. Dedim neden gitmeyeyim? Öyle başladım. Fotoğraf çekmeyi de çok seven bir insanım. Ee, Bu blog hesabım olsun, kendi kişisel hesabımdan belli zaten. Çok sevdiğim için dedim ki neden olmasın, burada da fotoğrafçılık kursuna başladım. Kendimi geliştirmeyi sevdiğim için de buradan devam ettim.
Blog hesabın mı var?
Evet.
Ne paylaşıyorsun?
E, gezdiğim şehirler olsun, yaptığım editler, çektiğim işte güzel birkaç fotoğraf, doğa fotoğrafı, her şeyi paylaşıyorum.
Paylaşmak ister misin blog hesabını burada?
<laughs> Olabilir.
Söyle de takip etsinler.
E, İloş'un Vlogu diye bir hesabım var.
Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden memnun musun İlayda?
Ne kadar memnunsun?
Memnunum. Ee, tamam.
Neden memnunsun?
<laughs> Bir tanesine cevap vereyim mi? Memnunum çünkü e, aksine ben burayı istemiyordum. E, Dicle Üniversitesi'ni çok istiyordum. Orada okumak gibi bir hayalim falan vardı. Herkes Batı isterken ben yine Güneydoğu, Dicle. E, benim çok fazla burada arkadaşlarım falan yoktu. O yüzden gelmek istemiyorum.
Nereden geldin buraya?
Ben Iğdır'dan geldim.
He.
Iğdır'da şimdi diyeceksiniz küçük şehir.
Onun için memnun olman normal.
Iğdır'dan burayı nasıl beğenmiyorsun falan. Iğdır'da e, Iğdır küçük olabilir ama çevrem çok genişti. Arkadaş çevrelerim. O yüzden e, Dicle Üniversitesi'nde çok fazla arkadaşım var. Van'da yok. Ne hikmetse hiçbiri Van'ı tercih etmemiş. Van'a geldiğimde burada zorlanmıştım.
İlayda şimdi e, çok şey saydın. Piyano çalıyorum dedin. Fotoğraf çekiyorum dedin. Çalışıyorum dedin. Okuyorum dedin. E, blog sayfası falan da yönetiyorsun ya. Bunların hepsine bir günde nasıl zaman ayırıyorsun? Yani se- İlayda'nın zaman yönetimi nasıl gün içerisinde?
Aslında bir günde yetiş
Programa da geç kaldım çünkü. Onun için merak ediyorum.
Aslında bir günde şey yapmıyorum bunları. Birkaç gün öncesinden programlı yetişmeye çalışıyorum. Mesela hafta sonları çalışıyorum. Cuma, cumartesi, pazar. O üç günümü işe ayırıyorum. Haftanın zaten üç günü dersim olduğu için o üç günde derse gidiyor. O kalan bir günümde ise piyano kursuna gidiyorum. Yani e, blog hesabıma da zaten işteyken çok fazla boş vaktim olabiliyor. Çünkü genelde işte yoğunluğum dört ile beş, e, dört ile sekiz arası oluyor. Ondan önceki saatler boş olduğum için o saatlerde ise şey yapıyorum. Blog hesabımla ilgileniyorum. Kendi kişisel hesabımla ilgileniyorum veya fotoğraflarla ilgileniyorum.
Hı hı.
Fotoğraflarımın üzerine çalışıyorum. Ee, onun haricinde dinlenmeye gelirsek de e, çok yoğun, gerçekten bu dönemi çok yoğun atlattım.
Derslerden dolayı mı?
Derslerden sıkıntım yok. Çok fazla şey yaptım.
Gezdin.
E, Yani bir haftayı çok dolu dolu geçirdim. Mesela üç gün çalışıyorum, üç gün derse gidiyorum, bir günü piyano kursuna ayırıyorum. Çok dolu geçtiği için uykuda birazcık düzensizliğim oluyor. Ama e, gerçekten insan istediği şeyi yapınca her şeye yetişebiliyor.
Bu yoğunluktan memnun musun?
Memnunum çünkü boş durmayı hiç sevmiyorum.
Çok çalışmayı seviyor musun?
Mesela evet ya bu birazcık da aileden gelen bir şey. Benim ailem boş durmayı sevmez. Otururken bile bir şeyler yapmaya çalışır.
Allah da boş durmanı sevmez mi?
Aynen. <laughs> Allah da boş duranları sevmez.
Bölümün gerekliliği de.
Yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
İlayda, kampüse dair böyle senin en sevdiğin, kampüste yapmaktan en keyif aldığın şey ne mesela? Piyano çalmak mı, sahile gitmek mi, fotoğraf çekmek mi veya derse gitmek mi? Kampüste seni en mutlu eden aktiviten ne?
Yani kampüste yapmayı en çok sevdiğim şey arkadaşlarımla vakit geçirmek. Yani her şeyi böyle geçiyorum çünkü gerçekten arkada, bu mesela bu yoğunlukta arkadaşlarımı çok ihmal ettiğimin farkındayım.
Hı hı. Ama sosyal bir insansın sen, değil mi?
Çok sosyal yetişmeye çalışıyorum. Mesela işten çıkıyorum, yorgun olduğu, oluyorum.
Arkadaşlarına mı?
Yurda gidip o yorgunluğun içinde bile saat bir buçuğa kadar arkadaşlarımla oturabiliyorum. O onlara ayrıyeten bir enerji ayırabiliyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Hı.
Ee, onların yanındayken kendimi çok başka hissediyorum.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlarınızla?
Sohbet, muhabbet, bilgi akışı.
Dedikodu.
<laughs> Ve ya da okey gidiyoruz veya işte oturuyoruz.
Başka?
E, tabu olsun, farklı oyunlar olsun, oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz, geziyoruz. İşte tatlı yemeğe falan gidiyoruz. Farklı şeyler işte.
Bizim de bir oyunumuz vardı da ilk program ve ikinci programa yetişmedi. Üçüncü programda olacak diye bekliyoruz artık.
Orada da ben yokum.
Evet, orada olabilirsin ya altıncı. yedinci programda, sekizinci programda bakalım tekrar yaparız.
Olabilir.
Peki en büyük üniversiteye dair seni böyle geldiğinden beri en çok mutlu eden şey ne? yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde okuduğum için çok mutluyum dedirten bir şey var mı sana? Öyle bir olay yaşadın mı?
Ee, şöyle ben gelirken çok önyargılı gelmiştim. Nasıl alışacağım, nasıl yani ortama ayak uyduracağım. Bunlar çok zordu benim için. Hatta geçen yıl neredeyse odamdan kolay kolay çıkmıyordum. Birkaç arkadaşım böyle arada hadi gel dışarıda oturalım, Eda olsun, Rojin olsun. Hadi gel bir dışarıda oturalım. Kam- yurdun içinde bir çardağımız vardı, meşhur bir çardak orası. Orada otururduk. Yani benim mutlu eden, iyi ki gelmişim diye dedirten şey arkadaşlarım gerçekten. Hani bu süreçte kötü günlerim olsun, iyi günlerim olsun hep yanımda oldular yani. Ee, beni mutlu eden şey onlar yani.
Keşke gelmeseydim dediğim bir olay yaşadın mı yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde?
Ee, yaşadım yani aks- aslında bunu hepimiz yaşadık. Bu Rojin olayını biliyoruz. O süreç mesela ben Rojin olayından sonra sahile hiç gitmedim. Yani tek başıma da gitmek <laughs> hiç cazip gelmiyor.
Bunu yayınlayacağım ve
Arkadaşlarla gitmek hiç hiç gelmiyor. İnsan artık korkuyor ondan.
E, Rojin olayı hepimizi derinden üzen, yaralayan bir olaydı.
Evet.
E, öncelikle buradan ailesine, babasına özellikle bu süreçte verdiği mücadeleyi, abisinin verdiği mücadeleyi görüyoruz. Hepsine e, öncelikle sabır diliyoruz. Yani kötü bir şey bir insanın evladını kaybetmesi.
Evet. Kolay gelsin.
He, hepimiz şeyi düşünüyoruz. Onun yerinde biz olsaydık, o kız yerinde, o aile yerinde biz olsaydık ne yapardık? Onun için onların öfkesini de çok haklı ve doğru bir öfke olarak buluyoruz. E, üniversitede buna karşı ses çıkartmayan, çıkartmak isteyen öğrencileri gördük. E, buna karşı mücadele etmek isteyen öğrenciler var yurtlarda. Buna karşı engel olmaya çalışan bir güvenlik sorunu var ve üniversitenin de e, güvenlik sorunu buna dair değil de aslında alması gereken şey insanların canına kastedilen bu e, düzen içerisinde o öğrencileri korumaya dair bir güvenlik önlemi alması gerekiyor. Başına bir şey gelen o arkadaşlarımıza dair ses çıkartmak isteyen öğrencilere karşı eylem yapmasınlar diye güvenlik önlemi almaması gerekiyor. Umarım üniversitemizde bir daha böyle olaylar yaşanmaz ve yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörlüğü de S K S Daire Başkanlığı da buna karşı önlemler alır.
Umarım.
Çünkü bizler okuduğumuz üniversitede ne üniversitemizin ne bölgemizin adı kötüye çıksın ne de buradaki arkadaşlarımızın, ülkemizdeki arkadaşlarımızın başlarına kötü bir şeyler gelsin istemeyiz.
Sen buraya Iğdır'dan geldin.
Evet.
Ee, Iğdır'ın Van'a göre hani yakın da olsa, yani şimdi şeye bakıldığı zaman e, Türkiye'nin batısından doğuya bakılınca Malatya'dan sonra hepsi aynı deniliyor ama Iğdır'la Van arasında bir kültürel farklılık var benim bildiğim kadarıyla.
Evet. <laughs> Çok fazla var arasında.
Orada Azeriler var.
Azeri, Türk ve Kürt var.
Aynen Kürtler de var, Türkler de var. Şimdi oradan buraya geldi. Burası daha çok İran ve Kürtlerin yoğun olduğu bir bölge ya. E, kültür farklı. Oradaki Kürtlerin de burada Kürtlerin bildiğim kadarıyla onların da kültürü geleneği farklı biraz. Aralarında farklılık var.
Evet.
Buna adapte süreci nasıl ilerledi? Adapte olabildin mi yoksa zorladı mı bu seni?
Ee, aslında olamadım. Çünkü e, ben Iğdır'da merkezde yaşayan biriyim. Yaşadığım için de Azerilerle çok fazla içli dışlıyım. Çevremin geneli de zaten Azerilerden oluşuyor. Ee, kültür olarak da e, bizim bizim Kürtler çok fazla asimile olmuş. Çünkü çok fazla kü- e, milletimiz var. Mesela Nahçıvan'a yakın olduğumuz için Nahçıvan'dan, Azer, Azerbaycan'dan ve e, Azerilerden çok fazla olduğu için e, Türklerimiz çok fazla, Kürtlerimiz çok fazla asimile olmuş.
Hı hı.
Buraya geldiğim zaman Kürtlerin yaşayışını gördüğüm zaman çok şaşırdım aslında. Çünkü e, bazı kesim kendi adetlerine çok bağlı. Yaşayışları, tarzları. Bu bana çok şeye gelmişti. Mesela ben e, çok sosyal bir insan olduğum zaman ailem beni hiçbir şekilde kısıtlamadı. Yani gezmek istediğim zaman e, uçak biletime kadar ayarlayan ailem olmuştu. Buraya geldiğim zaman bazı arkadaşlarımın kısıtlandığını gördüğümde çok garip gelmişti. Nasıl hani aile nasıl kısıtlayabiliyor? Bu, bu onlar için bir ko- koruma şeyi oluyor, içgüdüsü oluyor. Hani koruyorlar güya çocuklarını. Ama bu bana yanlış geliyor. Kimi ne kadar bas, e, baskı altında tutarsan o kişi o kadar yoldan çıkmaya meyillidir.
Tabii ki.
O konuda çok farklı olmuştum. Konuşma tarzı mesela ben e, Kürtçeyi çok fazla anlayan bir insan değilim. Geldiğim zaman çok farklı bir şekilde konuşuyorlar. Normalde bizim Kürtçemiz çok düz yani. Türkçe'ye yakın bir Kürtçemiz var ama buradakilerinki çok koyu. Yani anlaşılması zor. Yani hala bunun zorluğunu çekiyorum.
Peki Van'da öğrenebildin mi Kürtçeyi?
Öğrenemedim. <laughs>
Ya buraya şehir dışından gelen öğrenciler, yani batıdan gelen öğrenciler de oluyor. E, buraya dair onlara sorduğumuz zaman en zorlandığın şeyin ne olduğuna dair onlar da senin dediğin gibi buradaki e, şeyin hani baskının biraz daha yoğun olduğunu, o kentin bir baskısı olduğunu hissediyorlar ama e, kötüleyene hiç denk gelmedim ben.
Evet, çok fazla.
Van'ı ve şehri, buranın yapısını seviyorlar.
Evet. Şehri ve yapısı güzel.
Evet.
Şehir olarak çok fazla geliştirmiş kendini.
İnsanları da seviliyor.
İnsanları gerçekten yardımsever insanlar çok fazla var. Onu fark ettim.
Peki İlayda, üniversiteyi bitirdikten sonra bu bölümden mezun olunca kendine bir gelecek görüyor musun? İlahiyat bölümü mezunu bir kadın ne iş yapar?
Aslında İlahiyat Fakültesinin önü birçok e, bölüme göre çok daha açık. İşte camilerde Kur'an kursu hocalığı yapan var, din kültürü öğretmenliği var, diyanetler, vakıflar, birçok yerden meslek bulabiliyorsun yani. Ben diyelim ki buradan üç yıl sonra mezun olduğumda açıkta kalacağımı düşünmüyorum.
Kampüste seni böyle e, en yüzünü güldüren olay, senin böyle en mutlu olduğun anın hangisi? Hatırladığın var mı? yüzüncü yıla geldiğinden beri.
Hatırladığım bir anım var. Ee, yurt yemeklerinin kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Buradan da buna değinelim. Biz akşamları yemek yiyemezdik. Bir akşam da işte e, arkadaşlarla dedik ki hadi gidelim marketten bir şeyler alalım. Biz de markete gideceğiz ama benle bir arkadaşım Eda o kadar şey giymişiz ki <laughs> normal yataktan çıkmış gibi. Bir arkadaşımız da bayağı bir özenmiş. Hadi kalkın BİM'e, BİM'e gidelim yani. Kampüse belki bizim yurda en uzak olan yer orası. Herkes bizi izliyor. <laughs> O kıyafetlerle kampüsün içinde bir tur atmışız. Normal şartlar altında asla çıkmayacağımız şekilde dışarı çıkmıştık. O çok komikti. Onu unutamıyorum.
Bu bence utanç verici komikten ziyade. Komiğini de anlat.
<laughs> Evet. <laughs> Utanmıştık ama komikti. Ve bize şey yapmaya çalışıyor. Ya hayır, kimse bize bakmıyor. Ama o sırada her geçen bize bakıyor. <laughs> Dedim nasıl bize bakmıyor? Yok yok, çok güzelsiniz ya, ondan bakıyor.
O güne ait bir fotoğrafınız var mı?
Ee, yok.
Olsaydı onu ekrana verirdik şimdi.
<laughs> Onu da yaymayalım lütfen.
Az önce dedin ya, e, kampüste yeteri kadar sosyal aktivite yok. E, ben de buna katkı sundum. Ha, orada ortak noktada buluştuk. Kampüste peki hangi tür aktiviteler olmasını isterdin? Senin ne memnun ederdi? Veya yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeki öğrencileri hangi aktiviteler tatmin ederdi?
Ya aslında şöyle bakınca e, kampüsümüzde şöyle bir şey olması gerekirdi. E, kampüs diyoruz sonuçta. Yani sadece sahilde bir iki tane file koyup voleybol oynatabilecekleri yer değil orası. Orada daha çok spor aktivitelerinin olabilmesi gerekiyor. Sonuçta biz sahile gittiğimiz zaman e, top mesela topu üniversitenin sağlaması gerekiyor, voleybol topunu. Bir öğrencinin kalkıp da top yok deyip de boş oturması yerine bunu sağlayabilirler. Ya da farklı farklı so- e, spor aletleri, malzemeleri olsun sağlayabilirler. Bu yok. Onun haricinde e, kampüste şöyle bir şey de yapabilirlerdi. Sonuçta kampüste birçok yer var. E, kalkıp birkaç tane zeka geliştirici oyunlar olsun, satranç takımı olsun, bu tarz şeyler koyup öğrencileri kendilerini geliştirmeye de sevk edebilirler. Bu da yok. Mesela biz öğrenciler oturduğumuz zaman aa ne oynayacağız deyip saatlerce düşünebiliyoruz ya da ne yapabiliriz deyip saatlerce düşünebiliyoruz. Bunların yerine daha çok kendilerini geliştirebilirler. Yani bu konuda işte bir şeyler yapabilirler.
Umarım Kampüsün Nabzı programında yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörlüğüne, S K S Daire Başkanlığı'na bu konuda, e, ses şey bir hani öğrencilerin ne istediğini göstermek için iyi bir yol olur diyelim.
<laughs> Umarım, umarım.
Peki İlayda, e, bölümün sonuna doğru gelirken senin özellikle eklemek istediğin, bunu da konuşalım dediğin bir şey var mı?
Öğrenciler çok fazla hani ön yargılı geliyor. Mesela yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne.
yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne mi, bölümüne mi?
Çünkü Doğu bir kesim olduğu için herkes ön yargıyla geliyor. Hani Doğu, Kürt, e, işte bizi şey kabul etmezler. Hani ırkçılık şeyine değineyim. Aslında bu yok. Bak gerçekten yok.
Hı hı.
Aksine çok fazla içtenler, çok fazla samimiler, yardımcı olmayı çok seviyorlar. Yani bu konuda ön yargılı gelecek olan arkadaşlar varsa hiç ön yargılı gelmesinler. Tercih vereceklerse gönül rahatlığıyla verebilirler. Çünkü hiçbir şekilde ırkçılık yok burada.
Peki bölüme gelmek isteyen, e, bu bölümü, ilahiyat bölümünü yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde okumak isteyen öğrencilere ne söylemek istiyorsun buradan? Yani ön yargılarınızı yıkın, gelin dedin.
Evet.
Peki e, zorluklarından pek bahsetmedik aslında. Hem biraz zorluklarından hem iyi yönlerinden bir toparlayıp, toparlayıp e, bu bölüme gelmek isteyen öğrencilere bir mesaj vermek istersen bu ne olurdu?
Yani gelecek öğrencilere şunu söylemek istiyorum. Ee, İlahiyat Fakültesi beş yıl. İlk yılı zaten full Arapça oluyor. Ama Arapçadan korkmayın. Öyle bir zorluğu yok. Zaten hocaların çoğu yardımcı oluyor. İşte hocalar yardımcı oluyor. Bundan korkmasınlar ama e, sonuçta temel ders ilahiyatın amacı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim e, tabii ki de her üniversitenin olduğu gibi Van yüzüncü yılda zorluyor. En iyi şekilde öğrenmek bu çok önemli. Çünkü yarın öbür gün bir öğretmen olduğun zaman iyi okuyamayan bir öğretmeni kimse kayda almaz. Dalga konusu olur. Yani gelecek öğrencilerin Kur'an-ı Kerim'e birazcık ezberlerine dikkat etmesi gerekiyor. O da sadece tecvidine. Ee, onun haricinde e, zor bir şey yok. Gerçekten hani yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sadece çalışmanız gereken tek bir ders var, o da Kur'an-ı Kerim.
İlayda, sen bu programın ikinci konuğusun. Geçen hafta ben konuktum.
Evet.
Eda sunucuydu. Bu hafta ben sunucuyum, sen konuksun. Böyle deyince haftaya sunucu olacakmış gibi oldu. <laughs> Haftayı sen sunar mısın? <laughs> Haftaya da sen sunar mısın?
Ben geçiyorum ama.
Ee, İlayda, programımıza geldiğin, katıldığın için teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, biliyorsun ki bu programımızın ikinci bölümü. Ee, şimdi Kampüsün Nabzı programı olarak burada öğrencileri, bölümlerini tanıtmak, yüzüncü Yıl Üniversitesi'ni farklı öğrencilerin, farklı bölümlerdeki öğrencilerin gözünden tanıtmak ve üniversitemize dair e, konuşmak için düzenliyoruz, yapıyoruz ve e, kampüsün bir yandan nabzını ölçerek bir yandan da kampüsteki öğrencilerin sesi olmayı hedefliyoruz.
Evet. Evet.
Peki sen bu program hakkında ne düşünüyorsun? Senin görüşlerini de alabilir miyiz?
Beni bu programa dahil ettiğiniz için asıl ben size teşekkür ederim. Bu programın yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, üniversitenin tanıtımı hiçbir şekilde yoktu. Ben bile gelirken sosyal medyadan bakındığımda üniversitede bu bölüm hakkında bir bilgi alamamıştım. En azından gelecek öğrenciler için bir bilgi olacak. Yani güzel bir programa benziyor. Umarım böyle güzel gider.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kampüsün Nabzı programının bu haftaki bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Bu haftaki konuğumuz İlayda'ydı. Önümüzdeki haftalarda üniversitemizin farklı bölümlerinden farklı öğrencileri davet etmemizi istediğiniz öğrencileri bize X hesabından bildirebilirsiniz. Hashtag Kampüsün Nabzı ile bizlere sormak, söylemek istedikleriniz varsa bizlere iletebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.